Biz Müslümanlığımızı İslam'a doğru yükseltmek zorundayız.
Bak, bu da altı çizilecek bir şey.
Yani o
Ya bunu KJ olarak da yazsınlar. <laughs> Biz Müslümanlığı İslam'a doğru yükseltmek zorundayız.
Mısırlıların çok önemli bir sözü vardı. Mısırlı ilk yani o 20. yüzyılın başında Mısırlı alimlerin El İslam mahcubun bil Müslümin.
Doğru.
Müslümanlar İslam'ın önüne perde oluyorlar.
Allah.
Yani bütün
Bunu aslında bugünkü Türkçe ile söylersek o mahcup kelimesi, hicap doğru söylüyorsunuz da Türkçe'de bir de utanma anlamı var. Öyle söyleyince de doğru.
Öyle söyleyince de doğru. İslam Müslümanlardan mahcup durumda desek de doğru ama o utanmanın şeyi perde çekiyoruz ya yüzümüze.
Tabii.
Yani aslında daha orijinal anlamı bugünkü Müslümanlar İslam'ın önüne perde oluyorlar ve dışarıdan bakanlar Müslümanların halini görüyor, İslam'ı göremiyor.
Evet.
Yani evet. O bakımdan yani işimiz çok ama bu bize ait. Bir bizim meselemiz. Yani